Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son e, Kanal City Hakata'yı yapmıştık. E, fakat yer depolama alanından biraz sıkıntı çıktı. E, şarjım on iki olduğu için biraz fazla hızlı çekmek zorundayım. Bakalım kaç saat? elli sekiz dakikası kalmış. elli sekiz dakika sonra bitecek şarjı. Ee, zaten elli sekiz dakikalık video çekmiyorum yani. Ya yani kırk dakika geçmez galiba. Her neyse arkadaşlar, bugün e, normalde iki üç saat önce video gönderdim. İzlemeyenleriniz varsa e, şey izlesin. Açıklamaya bırakacağım. Belki. Şimdi arkadaşlar bu videoda dediğim gibi şu havuzun ne kadarını doldurabilirsek dolduracağız. E, muhtemelen hepsini dolduramayız çünkü elli dakika sonra ben Water Garden'a gideceğim izlemek için. Şu an odadayım. Yani Water Garden dedem dede yani otelin adı Dede İstanbul'da e, oyun odası yapmışlar. Bilgisayar falan var. Ama şöyle Ikea'dan şimdi göstereceğim birazdan. E, şu, ondan var işte. Ben şu an bunu bitirdikten sonra elli dakika sonra Water Garden'ı izlemeye gideceğim. İzledikten sonra gelip bilgisayarla oynayacağım. G T A beş, Minecraft falan var. Müthiş yani. Çok sevindim zaten ben bu otele gelince yani. Zaten ben ben neredeysem orada oyun yeri var mı? Tamam. Girdi gözüme. Fıskiye var mı? Tamam. Girdi gözüme. Alev alev yanıyor dünya. Bu arkadaşlar bu arada ne oluyor ya'yı e, sonra M iki B'yi çok seviyorum kanal olarak. The Murat'ı da çok seviyorum. Alev alev yanıyor dünya. Şimdi bakın size planı göstereyim arkadaşlar. Alev alev yanıyor. Buranın hepsi böyle bu renkle, biraz daha mı açık? Buna başka açık. Şöyle dolacak. Sonra buradan e, fıskeler her neyse açılacak falan falan. Yani çok da özelliği falan yok. Bu arada ateş ölçer burada. E, dediğim gibi ateşim var. Alev alev yanıyor dünya.
Bu arada dediğim gibi biraz hızlı olursam muhtemelen şurayı da yapabilirim. Kısıtlayayım hatta. Arkadaşlar buranın hepsini yap, yani şurayı yapınca videoyu bitireceğim. Kaç dakika olursa olsun. İsterse bir dakika olsun. Zaten üç dakika otuz bir saniye olmuş da. Hatta otuz dört oldu. Ee, o yüzden dediğim gibi yani muhtemelen on dakikada anca tamamlarız biz burayı. Alev alev yanıyor dünya. Çıktım karşı. Korona korona çıktı dünya turuna. Nasıldı lan o şarkı? Her neyse. Sorarlarsa gitti dersin. Ben vazgeçtim o gitti dersin. Çok ağladım üzülmedim. Arkasından gittim dersin. Sorarlarsa bitti dersin. Vaz ben vazgeçmem o gitti dersin. Sorarlarsa üzülmedim. Arkasından gitti dersin. Çok ağladım üzülmedim. Arkasından gitti dersin. Çok ağladım, üzülmedim. Arkasından gitti dersin. Alev alev yanıyor dünya. Hadi hadi başı dünya. Alev alev yanıyor dünya. Başa bir de yapıyor dünya. Alev alev ya. Dı dı dı. Yangın yeri yürek sen, yangın yeri sen, yüzün gülmüyor. Ben kimseyi sevmem artık. Aşkı intikamdan çaldım. Bir bağladı, yür söyle. Bilmeyen olmuyor.
Hayır o değil. Bir de ben buraya nasıl su dolduracağız? Yangın yeri yürek. Yangın yeri yürek. Dil bağladım yürek söyler, dinleyen olmuyor. İnsan bir kere ölür derler yalan, bin kez öldüm inan. Dil bağladım yürek söyler, dinleyen olmaz. Bu arada on, on dakika önce bırakacağım. Şu an dokuzu sekiz saniye geçiyor.
Alev alev yanıyor dünya. Alev alev yanıyor dünya. Bizi.